Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir dandys World videosuyla karşınızdayız. Bugün yine dandys World oynayacağız. Main oyunum benimlerce. Sylvester karakteriyle oynayacağız. Biliyorsunuz ki Cadılar Bayramı etkinliğiyle geldi. İlk katımızla başlayacağız. Takımımız şöyle. Bir tane box'um var. Zorbalamıyorum bu arada. Evet. Bismillah dedik, başladık. Karakter çok sıkıntılı aslında. Ama dört canı var. O güzel. Ne ara gitti? Oyun yüklenir misin? Hmm. Bayağıdır video atmıyordum. Bir video atayım dedim arkadaşlar bu arada. Ondan amaçsızca yani biraz. Konuşacak bir konum yok. Normalde bu videoyu yirmi dakika olarak yapacağım yine. Ama on dakika on dakika arkada oynarken eleştiri yapacaktım. Daha sonra da iptal ettim. Eleştiri videosunu isterseniz de yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar bu karakteri oynayacaksınız. Şu iki itemi takın. Şu ikisini. Hani normal zaten bunun makine, makinede sıkıntısı yok. Hızda var. Hızlı ve dayanıklılıkta var. Onun için full hıza veriyorum ben. Dayanıklılıkla da idare edebilirsiniz. İdare edemezseniz şu Astron itemini alın. Astron itemi ve şu botu. Şu işaret ettiğim. Onu alın, zaten idare edersiniz. Hani ben öyle yapıyorum. Bazenleri çoğunlukla böyle yapıyorum. Ha, bugünkü amacımız şu ha. Bugünkü amacımız bu arada o Gurdi denen karakteri bulmak. yüzde otuz bir bir araştırma yaptım ama daha da bulamıyorum. Onu bulmaya çalışacağım. Onu almaya çalışıyorum. Çok sıkıntılı. O kadar. <laughs> Evet, ikinci katımızla başlıyoruz. Yeniden. Takımımız güzel. İş yapacak bir takım. Bu yerler böyle mi oldu? Çok sinirimi bozuyor ya. Aa, pop var orada. Şunları al. Bunları almazsanız çok pişman olursunuz bu karakterle. Koni'de de aynı şekilde ama Koni ile biraz daha rahat edersiniz. Bir tık. Bunu ben yapacağım.
<sighs> Büyük bir çekebilirsiniz. Ay ay ay, Allah korusun. Allah korusun böyle kişilerden, Şirin gibilerinden. Bitirir vallahi. Şu karakterleri biraz oynamayı biliyorsunuz bitirir. Bitirmez ama normalde bitirir. Hmm, aha. Mesela şimdi niye bu popu aldığımı anlayacaksınız. Asansöre giriyorum ama acaba ıı, ne oluyor lan orada? Yok. Şunları alalım. Bana özellikle bal kabağı lazım. Hani yine gördüğüm şeyinde hadi bir ihtimal buldum da diğerini hiç bulamam. Mesela şimdi pop çok işe yarar. Ama Twist geldiğinde işe yarar. Twist gelmiyorsa boş verin. Twist geldiğinde tık basın kaçın. Ve asansörü koşacaksınız, sürem az kaldı, koşun. Onu da. Bunlar benim şeylerimi de çıkartmam da böyle klasik. Bu. Bu ayakkabı şeyini vereyim. Dayanıklılığa ihtiyacınız var. Dayanıklılığınızı da buradan arttıracaksınız bu arada. Bu video hem nasıl karakter, karakter oynanır serisi gibi de oldu. Yoksa sticker ya, ben de istiyorum. Bir tane o altın tuğla var ya, çok sıkıntı. On bin çok yapacağım da ay çok uğraşacağım. Mesela şimdi şuna basacağım örnek olarak. Basacağım şimdi ne kadar yavaşladım. Bakın bu normal hızım. Şimdi, şimdi hiç yürüyemiyorsun yani hiç. Allah yoluna gidiyorsun yani bilin. Şuna baksana, normal yürüme hızına gelişiyor böyle koşunca da. Bitti sanırım. Bitti. Aynen bitmiş. Ay ay o ne? Ha. Leke işi olarak gördüm. Twist olarak gördüm. Çok korktum ya. Orada bir tane makine var. Allah'ın izniyle onu yapabilirsem göstereceğim. Ya. Yo, hiç gösteremeyeceğim bu arada. Katlar ilerledikçe gösterebilirim anca. Buruşa git. Ay. Ölmezsem iyidir. Böyle mallara yem olmazsınız zaten. <laughs> Hadi sonuncusunu ben yapayım, hadi ne olur.
O mu? Ay, bunaldım ha. Ay Rebecca. Rebecca ay ay ay. Allah korusun, Allah korusun. <gasps> Ha şimdi arkadaşlar. Şimdi şu pop var ya. Pop'u direkt kullan. Hiç kuşkusuz kullanın. Ya ben şimdi bir canım gitti. Ben bittim şu an. Ah, bir can daha gitti. Ve ilk başta bandaj ve medkit alın özellikle. Almazsanız çok pişman olursunuz. Hadi. Hiçbir şey vermez zaten anca bu, bu gibi şeyler. Ya çalamıyorum ki. elli iki bantım var. Ay. Karakterin yavaşlığında şey bu işte. İki canımız gitti şimdi. Toplam bir iki. Yine ama beş altı canımız var. Medkit'i de sayarsak. Evet. Hadi bakalım devam ediyoruz. Bismillah dedik, başladık. Hay. Oo. Ya onu niye alıyorsun ya? Oo, keşke. Ya. Bunları alın mesela arkadaşlar. Bunlar çok... Ay. Ne yaptım? yirmi dakika dayanırsam dua edeceğim şu an. Arkadaşlar çok yanlış bir şey yaptım. Medkit'i bastım. Takımda linçlendi mi? Yok. Linç yememişiz, iyi. Hı. Makine üzerinde hemen göstereyim. Bakın. Doldurma hızınız beş. Onda rahatsınız. Yetenek kontrolü de beş. Hız ve dayanıklılık dışındaki bu makinelerde hiçbir sorunumuz yok. Onun dışında görünürlükte çok sıkıntı var. Yani mesela normalde bu elinde beş görünmezlik oluyor ya. Görünmezlik sayısında üç sıkıntı. O üç şeyin ya benim gibi oynayacaksınız. Kuytu yerlerde takılın. Diğerlerin takım arkadaşlarınızı bırakın. Bir şey olmuyor. <clears throat> Şimdi mesela can geldiyse bitti. Şu an sinirden öyle bir şey bitti. Çok sinirlendim. Evet. Mesela boksörün bir canı gitti sanki. Yok, gitmemiş. Hemen. Yine bu. Yine buna bir... Ay, Supermation da aslında mantıklı. Yo, bu. Tüm Toons'un bu daha mantıklı şu an. Oh iyi. Böyle yavaş yavaş da dayanıklılığınız da çıkacak.
Hemen başlıyoruz. Ama çok kişi... Aha. İnkarda da burada oluyorsunuz. Ya da şu şununla da. Sonraki videomu da mesela onunla çekebilirim. Burada hiç koşmayın benim gibi. Koşarsanız ve birden bir canavar gelirse çok kötü, ortada kalırsınız. Şuraya kaçma, koşma. <clears throat> Ay. Louis Allah yoluna gitti. <clears throat> Evet arkadaşlar, Louis çok pis Allah yoluna gittiği için bittik biz şu an. Nereye konuşuyorsun? Bu ne ya? Şu akıtanlar en sevmediklerim. Yo, aslında en sevdiğim ya. Bir yandan bakıyorum kolay geliyor. Şu koşmalar kadar kolay yok ama. Koşmalar benim favorim yani direkt. Koş, bak çok en kolay onlar ya. Hiç uğraş gerektirmiyor. O ne? O ne? O ne? Çikolata. Mesela bunları hemen arada yerdim. Çikolatamızı da aldık. Uf. Biraz bırak beni. Nereden geliyorsun abicim ablacım nereden? Mesela Louis yakalanmadan tık tık kaçtık. G T mi artık? Allah'a şükür. Asansör nerede? Onu da bilmiyorum. Hiç önümüzü mü açıyor? Bu ışık vermiyordu ki. Aha. Ay. Işık kaynağıyız. İkimiz de şu an ışık kaynağı işte. Oo ne güzelmiş lan bu koyun kostümü alırım ben. Böyle yapmayı da çok severim. Of işte o. O büyük pop var ya, bize manyak lazım olacak. Olan bir ay. Gözlerimi alamıyorum. Bu ne? Çok kötü. Ben hep ışık vericiyim ya. Ben de ışık veriyorum. Koni de veriyor. Diğerleri de veriyor. Ama bu kurt da verdi. Oy çok kötü. Aradaki farkı görürsünüz. Bu ne ya? Bu ne Allah? What? Kim aldıysa onu. <clears throat> Kimi? Ben değil yazı. İlk, ilk, ilk yazan kendisini güvence altına alır böyle bir şey.
Oha, bu hala böyle mi? Oha lan. Normal dönmesi lazım. Tipine bak. Tipine. <clears throat> Heh, burada makine var. Hemen bunu yapalım. Hayır, bu arada vermeyin. Vermeyin böyle elini, hiç vermeyin. En yavaş olanları da benim. En az dayanıklı olan da benim. İlk makineyi kapan da benim. <clears throat> Evet, şimdi pusun şurada. Bekleyin. Twist gelene kadar. Gelirse de kaçın. Ve şu bal kabaklarını toplayın. İhtiyacımız olabilir. Vallahi. <clears throat> Ha, bakın burada makine varmış. Hemen bunu da yapalım ayaküstü. Yine inşallah çıkarmaz gelir. Hız verdi. Bakın şu hıza bak. Çok iyi. Çok bak, şimdi uçuyoruz şimdi. Ay. Şimdi bunun önüne atladım ama. Çok kötüydü. <clears throat> Olsun arkadaşlar, sadece pusun. Ben ne yaptım kendime de anlamadım da şu an. O ne? Ha, Connie. Connie olsa zaten oradakini yapardı. O ne ya, ben kurtla da oynayacağım. Tek kurdum eksik benim. Kıskanıyorum. Evet. Ay, twist tutma. Hayır hayır hayır. Çok kötü. Ay vallahi da. Twist. Ne oluyor oğlum? Herkes mi gelmiş? Ay, ay Allah korusun, Allah korusun, Allah korusun. <laughs> Ne güzel lan. <clears throat> Yedi. Ham yaptı. <clears throat> Biz arada kuytu köşede pusun. Hayır, zaman hiç gitmiyor. Enayi. <clears throat> Kim yapacaksa onu yapacağı makinenin de. Aa. İki saat olmuyor, makine yapamadı ya. Allah da billah da fıttıracağım. Ağzına. Şunu bıraktım. Bıraktım, hiç kimse yap yapayım diye uğraşmamış. Hı.
Ben arkadaşlar şu altıncı kata kadar geldim. Çok kolay hem de. Oynaması harbiden çok kolay. Ama şu iki eşyayı taktıktan sonra kolay oluyor. Saçından daha iyi oluyor. Şunu kör yakalama diyeceğim ben. Hmm. Bakalım. Ne var? Bonbon mu? Aa, bu da mı geliyormuş? Oha lan çok iyi. Bonbon gel, mükemmel. Bir bonbondan bonbon. Öyle diyorlardı. Ay film. Arkadaşlar en sıkıntılarımızdan birisi. Film ve Toddles'tır bu arada. İkisinden nefret. Aha. Abi benim ensim geldi. Ha işte ikisinden nefret edin valla. Ben nefret ediyorum. <clears throat> Şimdi yeter. Bırakın. Yavaş yavaş da doldursun, bir şey olmuyor. En sevdiğim ya. <clears throat> Bu arada bu karakter ya oynamasını bileni tam pro, pro olursan istediğin katta oynarsın ama ben şu an bunu ondan aşağı oynayamam. Bu karakteri mesela. Hem bir on üç on altıya sanırım getirmiştim. Öldüm daha sonra. Çünkü çok yavaş. Ha, yavaşlık üç de verdi, manyak yavaş. Minicik minicik adım atıyor. He sen ne oldu? Şimdi pusun. Hemen yapsınlar. Köleniz onlar, köleniz. Ay. Onu almak istiyorum ya. Hmm, çok güzel bir bal kabağı. Aha. Git. Git. Git Allah'ın cezası. Aldım. Çok iyi. Ve hadi. Kaç kişiyiz biz toplam şu an? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kişiyiz yani. Ha tamam. İki kişi, beş. Tamam, bir kişi halletmiş. O halleden kim? Kurt. Kurt. Kurt aynen kurt. Yani Celile mi öyle bir şey? Celile mi öyle bir şey? Öyle bir sistem. Hatırlayamıyordum pek adını.
Ha. Medkit. Hiçbir şey almayın. Şu ve şu ikisi hiç sizi kurtarmaz zaten. Bu hiç kurtarmaz. Bir şey diyeceğim. Bu kör yakalamada bonbon veriyorsa hmm, bence Dandy'ye niye gelmiyor? O da beş değil mi? Taşlardan çok. Ya bir git ya. Attır sattır sanki biz bilgisiz. Şeli. Arkadaşlar yanlış görmediysem garanti bir Shelly gördüm. Şirin puymuş. Keşke bir, bir de küme küme ayırsalar. Ne mesela S kümesi, E kümesi, C kümesi. Orada öyle twisted'ları bulundursa ne güzel olurdu. Hani bana göre güzel olurdu. Arkadaşlar şu an burada sizi yapmayın bunu, bunları sakın. Yaparsan bütün Twisted üzerinize yürür valla. Koşumu aktif ediyorum. Yok. Güzel. <clears throat> Evet. sekizinci kattaymışız bu arada. Çok iyi. onuncu katta bitireceğim videoyu. Hızlı hızlı yapmamız lazım. onuncu katta bitireceğim. Güzel bir gameplay videosu olacak. Hadi hadi. Ay, ne kadar yavaş. <clears throat> Ha, şu beceri kontrolü, şu yetenek kontrolü hızlandırıyor. Başka hiçbir şey hızlandırmıyor şu makineler. Koş koş koş. Şunu da yapayım. Hep biz yapıyoruz zaten ha. Gına getirdiniz. Hiç hiç siz bir şey yapmayın. Kaçanız devirip yatarlar. Get to elevator. Ay. Şırımpu şırımpu şırımpu. Git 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 Allah'ın cezası git. Gitti. Çok iyi. Arkadaşlar spamlayalım. Görmeyen yeniden görsün. Ay nerede? Senin yapacağın iş Pony. Oradan güzel bir şekilde gitmem lazım. Şimdi tabii. Oo, hiç görmedi böyle Allah'ın kör eli. Öldüm. Sister mı? Kardeşler bunlar. Oha lan. Bunlar kardeşmiş. Sister diyor.
Hmm, dokuzuncu katayız artık bir gul. O guardi gurdi mi öyle bir şey. Onu bir atması lazım çok acilinden. Yani çok lazım. Karanlık kat. Ay ay ne ne ne. Şimdi de şu eşyanın şunu şurmasın. Ve birinin üzerine yürüyeyim. Otomatik onu yöneltsin. <laughs> Hiçbir şey olmayın bu arada. Hiç büyük ihtimalle daha iyi. Git. Heh. <clears throat> Bunu üzgünüm yapmacıktan. Yapmacıktan mı? Aha bak öldü. O öldü kesin. Oha. İki ama. Bakın bizim hala dört canımız duruyor. Niye milleti kilitledik? Hani ben böyle oynuyorum. Ay. Dur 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 dur. Oo. En iyi yerde durdu vallahi. Siz bizim siz benim gibi oynamayın. Kamu spotu. İnsan bari bir söyler ya. Hain herif. İnsan bir söyler. Neyse yürü. Hayır hayır. Kim? Nerede? Nasıl? <clears throat> Aha. Senden nefret ediyorum demiş. Umurumuzda mı? Tabii ki hayır. Kamu spotu böyle oynamayın. Yoksa en sonunda herkes size söyler. Allah bir de şu an beni reportlamış bile olabilir ama. Üzgün diyoruz. Özgün çekiyoruz. Hmm. Kalmış mı? Yok. Üç tane kız kalmış. Allah'ını seviyorsan. Kız oyunu da diğer erkekler de oynayabiliyor. Tövbe ettim ya. Yeter. Vallahi da yeter ha. Şimdi kendimi öldürteceğim. <laughs> Sinir oldum.
Aa, vurdu bile. Koştum, koştum, kaçtım, kaçtım. Kaçtım. Çok iyi. <laughs> Oo, oo. Koş, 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 şuraya, şuraya, şuraya. En kuytu yerlere geçin böyle bir şeyde. Mallar fark etmiyorlar çünkü. Yeter. Aa. Arkadaşlar şu an ölebilirim. İki canım kaldı. İnsan bir korku basıyor şu an. Şimdiden bir korku basmaya başladı bende. Koş. Uf, güzel. Onuncu kata geleyim, videoyu bitireceğiz. Hadi hadi. Kata geleyim. Bu arada bitireyim değilim. Zaten oyun oynayabilecek miyim bilmiyorum da. Ama arkadaşlar kamu spotu, bu karakteri hiç oynamayın. Yavaşça seviyorsanız. Ben önce iyi oynuyordum ama şimdi neyse bu niyeyse bir şeye sardı ama anlamadım. Yine şu konuyu oynayın. Konu daha karlı. Aa yeter. <laughs> Yok ben yapacağım illa değil mi şu makineyi? Bitir. Oy. Of çok kötü. Vurdu sandım. Almak istiyorum, alabilir miyim? Ya alamadım. Neyse almayacağım. Ha sen büyük ihtimal kendini öldürtürüm de da. Arkadaşlar siz benim gibi oynamayın bu arada. Siz benim gibi sakın oynamayın. Sakın. Sakın sakın diyorum. Kamu spotu. Nasıl oynamak istersen öyle oynayın. Benim yaptığım öneririm. Bu videomuzda bugünlük bu kadar diyelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.